Bir ücretliler toplumu haline gelmiş olan milyonlarca işçinin, emekçinin, üniversite profesöründen fabrikada merdiven altı atölyelerde çalışan işçisine, sebze meyve halinde işçilik yapan arkadaşımdan alışveriş merkezlerine, plazalara, belediyelere, hastanelere, okullara kadar Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca emeğiyle, alın teriyle çalışanın olduğu bu ülkede her şeyden önce Türkiye'nin geleceğinden söz edeceksek işçi sınıfının örgütlenmesinden, işçi sınıfının örgütlü olmasından, sendikalı olmasından söz ediyoruz. Ve bugün Türkiye'de her şey ama her şey işçilerin sendikalaşmasının, örgütlenmesinin önünde engeldir.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Mevzuata, işveren tutumundan mahkemelerden devletin, kamunun tutumuna kadar her şey işçilerin sendikalaşmasının, örgütlenmesinin önünde engeldir. O nedenle biz bu tabloyu her gün neredeyse örgütlendiğimiz bütün işyerlerinde yaşıyoruz. Daha birkaç gün önce İzmir'de yine iki fabrikada örgütlenen, birisi yine gıda fabrikası, diğeri metal fabrikası, iki iş yerinde onlarca işçi arkadaşımız işten çıkartıldığı için orada işçi arkadaşlarımızla beraberdik. Ama şunu söylemek isterim öncelikle sevgili arkadaşlar. Bu dünya yüzünde en onurlu şey işine ve ekmeğine sahip çıkmak için, emeğine sahip çıkmak için yan yana gelmek, sınıf kardeşleriyle omuz omuza vermek ve örgütlenmek, sendikalı olmaktır.
Direnişten zafere, direne, direne, direnişten zafere.
Ve bu dünya yüzündeki en onurlu şey işine, ekmeğine, emeğine sahip çıkmak için mücadele etmektir. O nedenle ben Yasin Çakır Un Fabrikası işçisi kardeşlerimi emeğine, ekmeğine sahip çıkmak için sendikalı oldukları, Gıda İş Sendikamıza üye oldukları ve DİSK'li oldukları için tek tek hepsini kutluyorum ve DİSK ailesine, mücadelemize, omuz başımıza hoş geldiniz diyorum.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, söke alırız.